Arkadaşlar, palmiye ağaçları, sahil ve deniz önümde. Ve yemek yediğimiz restoranın dış tarafı böyle sahile bakıyor. Şöyle dönüp ben şimdi oraya oturacağım. Oradan size şöyle burayı göstermek istiyorum. Çok güzel düşünmüşler. Tüm otellere böyle şeyleri tavsiye ediyorum. Oturuyorsun. Şöyle. Benim gibi oturuyorsun. Restoran arkanda. Sahil karşında. Kim istemez? Cennetten bir parça. Dediğim gibi palmiye ağaçları, sahil ve deniz ve uçan kuşlar. Kokteyl bar. Cennetin görüntüsü burada sona eriyor. Videolarımızı beğenip abone olun. Çok teşekkür ediyorum. Yorum da yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Dostlarınızla, sevdiklerinizle birlikte kalın.